enteresan bir sual sordum. Hüseyin İlme Efendi'nin kitapları dedi. Mesela siz dedi tercümeler. Evet tercümeler. Hatta o konuyu daha da açar, açabilirsek Bir kere Kur'an-ı Kerim tercümesi değil bahsettiğimiz kitaplar. E, şimdi o da hassas bir konu. Evet. E, şimdi e, niye Hüseyin İlme Efendi'nin tercümelerine itibar ediliyoruz hocası olduğu için mi dedi. Yani yakalamış. Doğru yakalamış. Şimdi e, Mustafa Bey e, sadece dil bilmek yetmiyor. Mesela diyelim ki benim e, Fransızcam çok kuvvetli. Fransızca okumuştuk ya. E, niye gözümün içine bakın ya? Vallahi vallahi. Yedi sene İmum Hatip Dört sene de İlahiyat'ta Fransızca okuduk. On bir sene Fransızcımız var. Yok hocam ben bir şey demedim. Aseyyevu. <laughs> <laughs> Parlevu Fransa. <laughs> bak biliyorum yani. <laughs> <laughs> <Değil> merci. <laughs> merci. En çok da şey bu mersi diyor. <laughs> çok, çok, demek çok, çok <laughs> <bize. tipikler. gülüyor> e, Şimdi e, Dili öğrendim diyelim. Çok iyi biliyorsunuz. Yani çok iyi biliyorum. Ana dili gibi biliyorsunuz. Biliyorum. Bir tıpkı da kitabı Fransızca'dan Türkçeye tercüme etsem. O benim tercüme ettiklerimi. Doktorlar okusa. ...anama babama rahmet mi okurlar? <laughs> Rahmet okurlar. <laughs> Rahmet okurlar değil mi? <laughs> Rahmet okurlar. Dolayısıyla dil tek başına kafi değil. Dil tek başına kafi değil. Ee, şimdi... mesela burada dinleyicimiz onu yakalamış da ve Hüseyin Efendi Rahmetullah Teala altyapısı güçlü bir kere. Hocası öyle bir yönlendirmiş ki Arapça, Farça öğretiyor ondan sonra kendisi öğretiyor bizzat. Ya Birçok yabancı dil biliyor. Fransa'yla Selametin gazetesine abone evet. ettiriyor, ...okutturuyor... Birçok yabancı dil de biliyorlar. Evet. E, yabancı dil de biliyorlar. Tıp fakültesini bitirmiş, eee tıp fakültesine girmiş, eczacılık fakültesini bitirmiş. E, dolayısıyla donanımı yüksek kimyacı. Kimya e, Türkiye'nin bir numaralı evet. kimya yüksek mühendisi aynı zamanda. Şimdi e, yani asker kökenli olması sebebiyle askeri doktrinleri de iyi biliyor. Orayı da biliyor. Zehirli gazlar üzerinde de mütehassıstı aynı zamanda. Şimdi e, altyapısı güçlü. Bu yeterli mi? Bu da yetmiyor işte. Hem böyle birisi ...rehberi yoksa böyle birisinin tercümesine de pek itibar edilmez. Onun için dinleyicimiz orada yakalamış. Çünkü ona rehberlik edemi hocası var. Dört mezhepte de mütehassıs. Hatta e... Seyyid Abdülhakim Arvası Hazretleri'nin birisi geliyor falan tıp konusundan bir şey soruyor falan bir başlıyor anlatmaya Seyyid Abdülhakim Arvası adam şaşırmış kalmış ezilmiş büzülmüş ezilmiş büzülmüş demiş siz nereden biliyorsun 50 bin sayfalı kitabı okuduk bizi buymuşlar ama onun da hocası vardı Seyyid Allah Arvası Hazretleri değil mi? Seyyid Fiyem de hocası vardı Tayyak Gari Hazretleri yani bir rehberler vardı. Yani e, hani Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki ben hocamdan ne hak ne batıl. Kimse bilir, kimse bilmez. Bunlar öğrendim. Rehber lazım. Rehber lazım. Bu rehber olayı çok önemli. Yani bunu insanlar çok anlayamıyor belki de. Hani biz anlayamıyoruz ama. Mesela İmam Rabbani Hazretleri çok yüksek. Hı hı. Hocası Baki Billah Hazretleri. Olmasaydı. Ne, olmasaydı. Ve hatta hocası da onun yüksekliğini kabul ettiği halde İmam Hı. Rabbani Hazretleri hala hocam diyor. Evet, hala hocam diyor. Yani bu, bu bunu, bunu iyi idrak etmek lazım. Evet, iyi evet. idrak etmek gerekiyor. Dolayısıyla dolayısıyla e, şimdi e, Hüseyin Hilmi Efendi'nin e, ...hazırlatlarını kıymetli kılan nedir? Hocasıdır. Mesela e, hocası buyuruyor ki mektubatı oku, Orijinalinden okuyor. Ama özetler çıkarıyor getirip hocasına da aynı şekilde e, gösteriyor. Seyit Abdülhakim Arif bakmış okumuşlar. Okuduktan sonra böyle kıymetsiz bulmuşlar, koymuşlar. Kıymetsiz deyince tabi Seyit'in efendi çok mahcup olmuş demiş. yani demiş hocam hani bir şey şey yaptım. E, e, Hiç kıymet e, vermediniz gibi. Yok <laughs> yo, yani boşa zaman harcamışım. Evet. Kıymetsiz bir şeyle meşgul olmuşum falan. Seyit Abdül Abdülhakim ses dönmüş. Anlamadın buyurmuşlar? Buna kıymet biçilebilir mi? Ha, o zaman aynı şekilde. Onun için o kitabın ismini kıymetsiz yazılar koydular. Hocası böyle buyurdu diye. Kıymetsiz kıymet yazı... Biçilemeyen. Kıymet biçilemeyen yazılar. E, hocasının aynı şekilde şeyini. E, dolayısıyla, dolayısıyla ne doğru ne yanlış. Ne hak ne batıl. Rehber lazım. Ve hangi kitaplar hocası gösteriyor. Mesela Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlatan birçok kitap var. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi de makiller yapıyor. İmam-ı Kastelani Hazretleri'nin Mevahiy kitabından. Çok makiller yapıyor. Ama hocası buyuruyor ki, Abdullah Cami Hazretleri Şevahir'in ve kitabını aşkla yazmış kardeşim buyuruyorlar. Aa. Onu yayınladılar. Şevahir'in ve yayınladılar. Mesela Mızraklı İlmi, İslam ahlakına koydular. Mızraklı yazan Muhammed Nur İziki Hazretleri bu kitabı aynı şekilde ihlasla yazmış. Çok salih bir Salih bir kimse okuyana tesir eder buyuruyorlar. O kitabı tercih ediyorlar. Yani hocasını gösterdi. Zaten Saadet Tebide'nin ön sözüne buyuruyor ki bu kitaplar çok kıymetli. Niye? Bana ait bir şey yoktu ondan <laughs> Ben yazdığım için <gülüyor> değil. <gülüyor> O sadece hazırlama yani. bana hazırlama düştü. Bunun için e, bunun için e, yani oradaki Murat nedir? Ve e, ayet-i dadi şeriflerde muradı kimler anlamış? Hocası söylüyor gösteriyor. Mesela tefsiri Beyda diyor tefsiri Hüseyin'i diyor hocası gösteriyor. Ben kendilerinden bizzat duydum. Kardeşim ben bunları bilmezdim ki buyurdular. İmam Rabbani Hazretleri de bilmiyordum. Rabbani Rabbani diyor da ben de Rabb'a bir şey zannediyordum. Böyle bir zatın ismini ben duymadım. Ben de duymadım. Biz de aynı şekilde onlardan duyduk. Dolayısıyla bir kişi yetişiyor, her taraf şey yapıyor. Bunun içinde bunun içinde rehberi olduğu için, mürşidi olduğu için, e, mürşidi olmayan İbn-i Teymiye mesela sapıttı gitti. İlmi vardı ama ilmi sapıtmasına sebep oldu. Niye? Rehberi yok. Rehberi yok çünkü. Bu e, şeyde İttihat-ı e, e, Terakki döneminde şair, alim geçinen e, işte Elman olsun, Sayın Nursi olsun, Mehmet Akif olsun bunların rehberleri yok. Rehberleri yok. Onlar da aynen Abdülhamit'in cennet mekanı hazretlerine düşman oldular bunlar. Düşman oldular. Neler denir ne ağır hakaretler yaptılar. Ne ağır hakaret. E peki Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala Ali, hocasından aynı şekilde dinliyordu. Yani Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri rehberlik ediyor. Ve Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri buyuruyorlar ki e, dinin batını bekçileri Sisliyaliye büyükleri zahiri bekçileri de Osmanlı sultanlarıydı buyuruyor. Hemen Osmanlılar hata hatta ya peygamber değil ki bunlar. Ama dinin bekçiliğini yapmış. Efendim hatası yok. Beni ilgilendirme. Sen kendi otur hatana bak arkadaşım. Doğrudur Selah'da taharetleniyor musun? Taharetlenemiyorsun. Ona bak. Tamam mı? Önce ona bak. Eee, o, oraya karıştırma. Ama Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Teala'yı hocasından sağlam ölçüler alıyor. Sağlam ölçüler aldığı için de yalpalamamış yalpalamamış. Öbürleri kendi kafasına aa ah böyle diyor ben böyle düşünüyorum, bana göre böyle, bana göre şöyle falan demeye başlamışlar. Öyle de bir tehlike var zaten. Tabi, yani. değil mi? Ho hocan yoksa hocanın olmamasını böyle bir tehlike. Tabii, falan. nefsi hocası oluyoruz nasıl? Yani, kerameti kendinden menkul derler aynen öyle. Öyle oluyor. Tabi. Efem e, bir de kardeşim dedi, işte, ayaklarına rahatsızdır dedi ben uzatıyorum falan. işte ben yapamıyorum. O yanlış. Burada e, burada efem içimden gelmiyor, e, beni rahatsız ediyor o değil. Orada şeriatın emrine uyurur. Ayakta duramıyorsan aynı şekilde oturduğun yere. Otururken de diz oturamıyorsan bağdaş kurursun. Bağdaş da kuramıyorsan ayaklarını uzat diyor. Emir edepten üstündür buyuruyor. Emir edepten üstündür. Orada sen edepli olmayı ye diyorsun ama emir böyledir. Ayaklarını uzat diyor. Uzatacağım o zaman. Edepten üstündür. Ee... Bir de e, dinleyicimize Salat Tefriciye dedi. Salavat. Salavattır. Yani kitaplarda anlatılıyor. Okunacak miktarlarda da bildiriliyor. Okunabiliyor mu? Okunabiliyor. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle görüşmek